Akupunktur tedavisi özellikle ağrılı hastalıklarda kullanılır. Mesela bel, boyun, diz, el bileği gibi hastalıklarda. E, migrende ve diğer baş ağrılarında çok başarıyla kullanılır. Fibromiyalji dediğimiz e, çok e, sorunlu bir hastalıkta yine çok başarılı olarak kullanılır. Ayrıca sindirim sistemi, idrar yolları gibi hastalıklarda, fonksiyonel hastalıklarda kullanılır. Ve son olarak da davranış değiştirme olarak adlandıracağımız e, obezite yani şişmanlık yani zayıflama için e, ve sigara bırakma için başarılı bir şekilde kullanılır. İğne takarken önce hastanın cildini e, alkollü pamukla siliyoruz. Ondan sonra e, noktayı hafifçe muayene edip bulduktan sonra minik bir şeyle, hamleyle takıyoruz. Çok ağrılı değildir çünkü çok ince bir iğne. Aslında akupunktur hasta için konforlu bir tedavidir. Böyle.